Merhaba, ben Sibelheliaeşiyok. Kainatın ışığı ile bolluk ve bereket meditasyonu. dört yüz otuz iki hertz frekansında yapacağımız bu meditasyon için senden en rahat pozisyona gelmeni istiyorum. Oturabilirsin veya uzanabilirsin. Ellerin ve ayakların serbest, zihnin berrak ve kalbin huzur dolu. Gözlerini kapat ve içine doğru bak. Nefesin aydınlatıcı gücü ve ilahi ışığın içimizdeki güvenli sesiyle başlıyoruz. Derin güzel bir nefes al ve ayak parmaklarını serbest bırak. Senin en sevdiğin renk ile sevginin sıcaklığını, yumuşaklığını ayak parmaklarında hissetmeye başla. Sevginin seni sarmasına, tüm bedenine tesir etmesine izin ver. Derin bir nefes al ve en sevdiğin rengin içinde dizlerinin, bacaklarının kendini bıraktığını ve gevşediğini hisset. Gevşe ve bırak. Bedeninin farkındasın. Yavaş yavaş avuçlarına dolan sevgi sıcaklığı kollarına ve oradan omuzlarına doğru akmaya başladı. Gevşe ve bırak. Tümüyle güvendesin. Derin bir nefes al ve nefesin içinde dolaştığını, kalbine ulaştığını düşün. Rahatlamayı hisset.
En sevdiğin rengin içinde yüzünün, dudaklarının, göz kapaklarının gevşediğini, tümüyle kendini sevgi enerjisine bıraktığını gör. Yaşa ve hisset. Harikasın. Şimdi masmavi, turkuaz renkli bir denizin kıyısında, bembeyaz kumların içinde huzurla dolusun. Deniz dingin, duru ve berrak. Beyaz kumların üzerinde yürüdüğünü ve pamuk yumuşaklığını ayak tabanlarından hissetmeye başladığını gör. Hisset ve yaşa. Sakin, huzurlu çıplak ayaklarının kumun üzerinde dans eder gibi zarifçe yürüdüğünü hisset. Nasıl bir his bu? Bedeninde hangi noktalara dokunuyor? Bedeninin herhangi bir yerinde ağrı var mı? Varsa derin bir nefes al ve nefesini o bölgeye gönder. Gevşediğini hisset. Gevşe, gevşe, derinleş ve rahatla. Derin bir nefes al ve denizin kıyısına doğru yavaş adımlarla yürü. İşte bu harika ve bu çok güvenli.
Bolluğun ve bereketinin önündeki tüm blokajlarından temizlenip arınmak için buradasın. Ayak parmakların denizin içinde. Kaynaktan, Yaradan'dan, gökyüzünden gelen altın ışık, başının üzerinde dikey bir ışık demeti gibi bedenini tarıyor şimdi. Avuçların yukarı dönük, yüzün denize dönük, ayak parmakların denizin içinde ve sen altın ışığın içindesin. Bolluk ve bereketin hakkın olmadığını nerede ve hangi olayla öğrendiğini düşün. Buna ne zaman inandın? İzin ver şimdi açığa çıksın. İzin ver hücresel hafızandaki tüm kayıtlar altın ışığın gücüyle ayak parmaklarından çıksın ve denize aksın. Derin bir nefes al. Yaradan'ın ışığı ile tüm bedenin, auran, eterik bedenin, yer kapladığın manyetik alan altın ışıkla yıkanıyor ve her damla tüm zerrelerin, blokajların, hasarlı kodların, hatalı verilerin başka bir renkle ayaklarından çıkıyor. Denize karıştığını görüyor musun? Bıraktıklarını, bugüne kadar taşıdığın, aslında sana ait bile olmayan yüklerini görüyor musun?
Şimdi hepsi gidiyor. Her derin nefesinle derinleşip gittiklerini, suya karıştığını gör, hisset ve yaşa. Bırak aksın, bırak gitsin. Harikasın. İşte bu gerçekten harika. İzlerken denizin tekrar turkuaz rengine döndüğünü gör. Deniz yenilendi. Tıpkı senin gibi. Gevşedin, arındın ve başardın. Derin bir nefes al ve yürümeye devam et. Artık bedenin daha da hafiflemiş, içinde sevgi sıcaklığı tüm bedenini sarmış durumda. Biraz ileride pırıl pırıl parlayan kayaların elmasa dönüşmüş haline bakıyorsun şimdi. Denize bıraktığın hatalı kodlar, blokajlar ve tüm engeller tuzlu suda arındı ve elmas kayalara dönüştü. Evrendeki hiçbir şeyin kaybolmadığını, başka bir biçime dönüştüğünü hatırlıyor musun? Evet, hatırlıyorsun. Bu elmas kayalar senin yaratımın, senin başarın, senin simyan. Doğuştan hakkın olan bu bolluk ve bereket senin. Onlara coşkuyla ve sevgiyle bak. Ve bu hissi kalbine koy şimdi. Güneşin yansıması ile bedenine elmas ışıkların dolmasına izin ver. Senin olanın sana gelmesine izin ver.
Güzel, derin bir nefes al ve benimle birlikte tekrar et. Kendimi evrenin bolluk ve bereketine, kutsanmış dönüşüme, hücrelerimde yazılı olan simya bilgisine açıyorum. Ben benim ve işte buradayım. Tümüyle arındım, yıkandım, sevgiye, aşka, huzura, ahenge, dengeye, bütüne iyi gelecek ilme, şifaya kendimi açıyorum. Gerçekleşmeye gönüllüyüm. Şükürler olsun. Güzel bir nefes al ve bolluk bereketin ışığının içinde kal. İşte böyle. Burada kalabildiğin kadar kal. İşte böyle. Tam da böyle. Harikasın.